beş yüz tam puan yapan öğrencilerin sırları. İlk olarak bu öğrenciler konu tekrarını çok iyi yapıyorlar. Kurs, okul, dershane vesaire derken o gün öğrendiği konuları akşam veya haftalık veya aylık olarak tekrar yapman gerekiyor o konularda. Konuları günlük, haftalık olarak tekrarını yaptın diyelim. Yaptıktan sonra senin bunları pekiştirmek için günlük ve haftalık bir program dahilinde soru çözmen gerekiyor. Bu soruları çözerek pekiştirmeni artıracaksındır. Şimdi tekrar dedik, soru çözüm dedik. Bunları yaparken senin bir planın olması lazım. Bu plana sadık kalacaksın. Ve başarının olmazsa olması paragraf çözmen gerekiyor. Matematik, Türkçe, fen, İngilizce tüm derslerden senin paragraf çözmen diğer derslerden başarını artıracaktır. Konu tekrarını yaptın, sorunu çözdün, plana sadık kaldın, paragraflarını da çözdün ve son olarak sen bunların her birinin kullandığı haftalık, aylık, ilerleyen zamanlarda deneme sınavlarına düzenli olarak girmelisin. Takip etmeyi ve önermeyi unutma.